Saygıdeğer muhtarlarım, dernek başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, misafirler. Muratlikoyu Dayanışma Derneğimizin düzenlemiş olduğu ikinci Köy Mevlid-i Şerifi programına katılmanızdan onur ve gurur duydum. Mevlid ve eğlence programına maddi manevi yapılmasından pişirilmesine destek olan, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sizleri birlik beraberliğe davet ediyorum. Derneğimize sahip çıkalım. Dernek etkinliklerine, toplantılarına mutlaka katılalım. Aidatlarımızı ödeyelim. Bütün çalışmalarımız sizlere hizmet etmeye ve layık olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Dernek sizlerle güzel. Hep destek, tam destek olalım her zaman. Dernek çalışmalarından memnun musunuz? Dernek web sitesi kurduk. Dernek web sitesini düşünce ve fikirlerinizi dernek sitesinde paylaşalım. Orayı ziyaret edin, bize yazın. Fikirlerinizi, aklınızdan ne geçiyorsa web sitesinde yazarsınız. Sözlerime son verirken uzaktan yakından buraya gelip Mevlid-i Şerif programımıza katılan herkese saygılar, sevgiler sunar, teşekkür ederiz. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle, hayırlı uğurlu olmasını dileriz. Hepinize teşekkür eder, afiyet olsun. Bir de bu muhtar Hasan abimiz, muhtarımız Hasan abimiz konuşacağı varsa o da buyursun.